Hakkı gasp edilen halkımızın haklarını arıyoruz. Evet, bugün Coşkun Hoca'nın ve mücadele eden Cemal arkadaşımızın gıyabında İstanbul Üniversitesi hakkını arayanlara sus demek için cezai yöntemlere başvuruyor. Biz buradan sesleniyoruz. Diyoruz ki yönetim, hakkını arayanlara, bu üniversitede çalışan üniversitesi, üniversite rektör e, e, hocasından taşeron işçisine kadar diyorsunuz ki hakkınızı aramayın, size ceza veririz, sizi sustururuz. Biz de buradan diyoruz ki bu üniversitenin hocasından taşeron işçisine kadar herkes hakkını korumak için, hakkını savunmak için bu alanda, bu meydanda size karşı mücadele edecek. Bunu bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Kavgaysa kavga, bizim atacak tek bir adım geriye yerimiz yok. Hiçbir hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz, sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bunu bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Saygılar sunuyoruz sayın arkadaşlar.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet, değerli basın emekçileri, şimdi fakültemizde taşeron işçisi arkadaşları örgütleyen Genel İş adına Şube Başkanı Mehmet Pehlivan arkadaşa söz vermek istiyorum.
Değerli basın mensupları, çok değerli hocalarım, çok değerli mücadele arkadaşlarım, sevgili misafirlerimiz. Hayatın her alanında olduğu gibi baskılar her türlü alanda zaten mevcuttu son yıllarda. Ama bizi şaşırtan son moda deyimleriyle yeni baskılar çıktı. Nedir bu? Hayatta herkese sağlık, herkese sıhhat dağıtan bu hekimlerimizin, hocalarımızın yemin ettikleri, bunları kimsenin cinsini, ırkını, fikrini, zikrini ayırmadan sağlıklı, sıhhatli bakacağım diye, onları tedavi edeceğim diye yemin ettikleri bir öğretim kurumu tarafından niçin, niçin tedavi ettin diye ilk defa bir soruşturma geçiriyor sayın hocamız. Bizi şaşırtan, bizi buralara döken budur. Eğer bunlar, bu sağlıkçılar yemin ettiği işi yapmayacaklarsa, yemin ettiği işe bakmayacaklarsa o zaman ne diye mezun oluyor? O zaman ne diye oku diyorlar?
O zaman niye hoca yapıyorlar? Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, biz her tarafta olduğu gibi bu alanda da hiçbir baskıyı kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Taşeron işçileri de dahil bu, bu da çalışan tüm emekçiler, tüm arkadaşlarımız biz genel iş olarak mücadelede sonuna kadar varız. Baskılar bizi yıldıramaz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, Doktor Coşkun Canıvar kendi çalıştığı fakültede işçilerin sağlığını korumak için, işçilerin örgütlenmesine katkıda bulunmak için mücadele ederken aynı zamanda İstanbul'da yaşanan iş cinayetlerini kayıt altına alabilmek, iş cinayetlerini önlemek ve işçi sağlığı ile ilgili yürütülen bir mücadelede İstanbul İşçi Sağlığı Meclisi'nin de bir üyesi. Şimdi İstanbul İşçi Sağlığı Meclisi adına Murat Çakır arkadaşa söz veriyoruz.
Arkadaşlar, buraya gelen bütün herkese İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi adına, işçi sınıfı adına selamlıyorum. Bizler burada küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. Bizzat arkadaşım da olan e, Coşkun, işçi sağlığını korumak için sadece mücadele etmiyor. Onunla beraber eğitimlere gittiğimizde söylediği şey şu: ben işçi sınıfının bir parçasıyım. Hepimiz için mücadele ediyoruz. İşçi ölümlerini engellemek için mücadele ediyoruz. İşçiler hasta olmasın diye mücadele ediyoruz. Bizler kadrolu, taşeron, memur, işçi olarak ayrılmak istemiyoruz. Bizler bir bütünüz. Bu bütün hiçbir şekilde ayrılamaz. İşçi sınıfının işçi sağlığı mücadelesi ancak ve ancak kendi ellerinden olacaktır. Kendi eseri olacaktır. Biz burada hiçbir şekilde Cemal'le Coşkun'u birbirinden ayırt etmiyoruz. Cemal bizim için neyse, Cemal bir hasta bakıcı, evet. Coşkun bir doktor. Bunu kabul edemiyorlar. Beraber yürümelerini, kol kola girmelerini kabul edemiyorlar. Bir doktorun niçin işçi sınıfının mücadelesinde bu düzeyde uğraştığını kabul edemiyorlar. Onların sahiplenemediği gerçek bu. İşlerine geldikleri zaman seçim diyorlar. Burada Raşit Hoca burada, sandığa hiçbir şekilde şeye sahip duymuyorlar. Raşit Hoca seçildiği zaman hiçbir şekilde onu rektör atamadılar. Hukuka saygısızlar. Onların tek istediği baskı, sömürü. Biz Coşkun'la beraber Soma'ya gittik. Deri işçilerinin yanına gittik. Bozüyük'te silikozis e, hastası olan e, seramik işçilerinin yanına gittik. Ve her zaman şunu Israrla haykırdık. Yeni bir ülke kuracağız. Bu ülkede işçi ölümleri olmayacak. Son kez buradan şunu uyarıyorum. Bizi zorlamasınlar. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü, rektörlüğe bizi getirmek durumda bırakmasınlar. Buradan bütün emek, meslek örgütleri, sol ve devrimci güçler adına da söylüyorum. Hiçbir şekilde bu mücadeleyi bırakmayacağız. Bu cezayı sahiplenmiyoruz. Ceza işçi sağlığı mücadelesinedir. Ceza Soma'daki ölen madencileredir. Ceza işçi sağlığını, e, e, işçi sağlığı mücadelesinde yürüyen hepimizedir. Engelleyeceğiz.